23 Nisan temalı yarışmada dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.
Elazığ Belediyesi ve Milli Eğitim İl Müdürlüğü işbirliğiyle hazırlanan şiir ve kompozisyon yarışma sonuçları açıklandı.
Evet. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkürler.
Elazığ Belediyesi.
Toplam 138 öğrencinin katılım sağladığı yarışma sonucunda birinci olan yarışmacı tam, ikinci yarım, üçüncü ise çeyrek altınla ödüllendirilirken yarışmada ilk 10'a giren öğrencilerse çeşitli hediyelerle ödüllendirilecek. Bugün açıklanan yarışma sonuçlarının ardından Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mustafa Aksu tarafından ilk 3 dereceye giren öğrencilerin ödülleri evlerine ulaştırıldı.
Biz Yiğitcan Yılmaz'ı tebrik için geldik. Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak ben. Sayın Belediye Başkanımızın tebrikleri var, selamları var. Onu iletiyoruz. Kendisinin girmiş olduğu yarışmada derece yapmış, ödül kazandı. Biz de ödülünü vermek adına buradayız. Kendisini tekrar tebrik ediyoruz. Ve bugünün anlamı için kendisinin bu hediyesini veriyoruz.
Yarışmada dereceye giren diğer öğrencilere ödülleri 23-28 Nisan tarihleri arasında ev adreslerine teslim edilecek.
Kompozisyon dalında birinci oldu.